Birileri hayatımı mahvedip sonra beni öldürmek istiyor. Her neyse. Eğer tüm bunları yapmak istiyorsan dışarı rahatsız etmeyin yazısı az da zamanın boşuna harcanmasın.
Kötü bir fikir değil.
Ve Bela, aşağıda seni bekliyorlar.
Ruhi, buradan git. Ceset için endişelenme, ben hallederim. Ruhi, sana merak etme diyorum. Ben yardım edeceğim, hadi. Sadece ay ışığından uzak durman gerektiğini unutma. Her şeyi halledeceğiz, tamam mı? Hadi. Sen şimdi hemen git buradan, çabuk ol. Hadi.
Aman Tanrım, ben ne yaptım? Bu nasıl olabilir? Hayır, bunu ben yapmadım. Ama odada ikimizden, ikimizden başka kimse de yoktu ki.
Ne oldu Bela? Neden ağlıyorsun? Anlatsana, neden ağlıyorsun?
Mahir, ben...
O zaman onu kim öldürdü? Boynundaki yılan dişleri nereden çıktı? Gözünün önünde bu odaya yürüyerek girdiğini söyledin. Onun nasıl öldüğünü bana açıklayabilecek misin?
Tamam, ağlama. İçeri geçelim, orada konuşalım, olur mu? Öyle ağlama Bela. Bana her şeyi anlatabilirsin. Eğer bir şey varsa söyle bana. Lütfen ağlama, anlat. Lütfen Bela, anlat hadi. Bekliyorum. Hadi lütfen söyle bana, ne oldu?
Ben yaptım. Ne yaparsam her şey daha kötü oluyor. Dayanamıyorum artık.
Tamam tamam, sakin ol.
Bu gözyaşları suçluluktan Mahir.
Tamam tamam tamam, ağla. Boşalt içini hadi. Boşalt. Bela. Tamam, içini dök. Boşalt hepsini. Her şey düzelecek Bela.
Yo yo yo. Her şey nasıl yoluna girecekmiş? En azından senin için değil Ruhi. Geldin demek. Ne zaman gelirsin diye düşünüyordum. Ruhi'nin suratını görmeliydin. Sana söylemiştim. Onu tuzağıma düşüreceğimi ve illüzyonlarıma inandırıp ona gerçeği unutturacağımı söylemiştim sana. Onu o kadar zorladım ki katilin kendi olduğunu zannediyor şu an. O benim kalbimle oynadı, ben de onun aklıyla oynayacağım ve bu daha başlangıç anne. Mahir Sehgal'ın ölümüyle çok çok daha kötü olacak, bekle ve gör.
Yılanların kraliçesi bilmeden de olsa masum Mahir'i öldürecek. Ve bunu yaptığı zaman tüm güçlerini kaybedecek. Biz de yılan kristalini ele geçirip tüm dünyaya hükmedeceğiz, değil mi anne? Evet öyle.
Ha? Gel. Ne olduğunu anlat şimdi bana.
Hayır. Şimdi iyiyim Mahir, özür dilerim.
Bela, konuşmam bittiyse şimdi beni dinle lütfen. Bunu söylediğim için üzgünüm ama yine de bunu sormak zorundayım. Onun odasında yapılacak ne olabilir? Ve ikiniz orada yalnız ne yapıyordunuz? Bunu anlayamıyorum bir türlü. Bana anlat Bela.
Hayır, aslında bunu, bunu isteyerek yapmadım.
Oraya bunun için gitmediğini biliyorum ben Bela ama... Bak, böyle demek istememiştim zaten ama bunu sen de biliyorsun. Bela, şimdi ayrı olabiliriz biliyorum ama yine de birbirimize ihanet edemeyiz. Seni çok iyi tanıyorum. Sen asla böyle biri değilsin. Sana herkesten çok güveniyorum Bela. Rüyalarına bile başka birinin girmesine izin vermezsin. Ama o adama, o adama asla güvenmiyorum. Bu yüzden soruyorum. Neler oluyor? Neden ağladın? Neden endişelisin? Lütfen söyle. Her şeyin sorumlusu o, biliyorum. Biliyorum, her şey onun yüzünden. Seni ağlatan o ama ne yaptı? Söyle bana. Lütfen söyle. Bekliyorum Bela. Söylemelisin bana. Anlat her şeyi.
O hiçbir şey yapmadı. Bu gözyaşlarının sebebi benim. Sadece benim Mahir.
Hayır değilsin. Neden böyle düşünüyorsun? Ben yanındayım Bela. Bana doğruyu söyle lütfen.
Mahir, hakkımda bilmediğin şeyler var. Eğer sana söylersem beni kabul etmeyeceksin.
Tamam, gözlerini aç ve bana bak. Lütfen. Gözlerimin içine bak Bela. Sana olan aşkımı göremiyor musun Bela? Sorun yok. Sana tüm kalbimle güvendiğimi görüyor musun? Çünkü bu doğru Bela. Hakkındaki gerçekler ne olursa olsun ben her zaman seninleyim, senin yanındayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Daima yanındayım. Senin sorunun benim de sorunum olacak Bela. Ben seni her şeyinle kabul ediyorum.
Gerçekten.
Evet.
Benimle ilgili her şeyi kabul edecek misin?
Evet, hepsini, her şeyi. Söyle lütfen. Aklından geçen her şeyi söyle bana Bela. Lütfen söyle.
Ve Yuvi.
Ne olmuş Yuvi'ye, ne oldu?
O...
Ne olmuş Yuvi'ye? Söyle. Ne oluyor Bela? Hey, konuşsana.
Yuvi bizi beraber görmemeli.
Ben de sizi beraber görmemeliyim.
İyi olacağım Mahir, merak etme lütfen.
Kendine dikkat et, lütfen.
Sen iyi bir adamsın Mahir. Gerçekten. Çok iyi birisin.
Neredeydin? Sabahtan beri seni arıyorum. Hemen aşağı gel.
Merak etme, cesedi hallediyorum. Sakın merak etme.
Ne? Acil ne oldu da annem gitti?
Sana dedim, annen annesine bir şey olduğunu söyledi. O kadar.
Ne?
Polo'nun annesi mi?
Anneannem mi? O hayatta değil ki. O öleli çok uzun zaman oldu, öyle değil mi?
Ben de hatırlıyorum çünkü o sırada Andy Kolkata'ya gitmişti.
Sorun yok anne. Böyle yanlış anlamalar olur. Kuhu da yanlış duymuş olmalı. Başkasına bir şey olmuştur.
Evet, her neyse. Pulo'yu dinlemeye tahammül edemiyorum zaten. O irite edici sesiyle bağırarak ne anlatıyordu kim bilir. Acil durum falan.
Böyle söylememelisin.
Ne? O antipatik biri.
Kuhu lütfen. Hadi sen Pulo'yu ara ve ne olmuş sor bakalım, tamam mı? Şimdi kendinize gelin, etrafta misafirler var. Hı?
Bana neler oluyor? Gerçekten aklımı mı kaybediyorum? Tam da doğruları bulmak isterken daha kendim hakkındaki gerçekleri bilmiyorum. Kimseye güvenemiyorum. Kendime bile güvenemiyorum. Yüce Tanrım, merhamet et. Neler oluyor bilmiyorum.
Merak etme Bela. Seni asla yalnız bırakmayacağım. Burada hep yanında olacağım. İhtiyacın olduğunda yanında olacağım. Her zaman.
Kim o?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.